Başa gelmeden
Ediyoruz basından.
Hı hı.
sığınmacıları göndereceğiz diye tutturdunuz. Sizin sığınmacılarla derdiniz ne? Biz de Avrupa'ya gittiğimizde biz de sığınmacıyız. Hala da oradayız.
Peki siz orada olmaya siz orada olmaya devam edin hanımefendi.
Derdiniz ne?
Türk, Türkler Türkler Avrupa'da sığınmacı değiller.
Ediyoruz zaten.
Türkler Avrupa'da Avrupa'da çalışıyor çalışıyorlar.
Sığınmacıyız biz de. Oraya gittiğimiz zaman bize Ausländer diyorlar. Yabancı diyorlar. Buraya geldiğimiz zaman Almancıyız. Biz hiçbir yerde vatansız değiliz. Onun için Avrupa'da yaşayanlar sığınmacının ne olduğunu biliyor.
Hı hı. Ben Türklerin Almanya'da onurlu, şerefleriyle çalışan, ülkeleri olan, ülkelerine gidip gelen insanlar ol, ol, olduğunu biliyorum ve ve bir dakika, Türkler Almanya'nın kalkınmasına katkıda bulundular.
Buradakiler çalışmıyor mu?
Alman devleti Türkleri onlarca yıl kasasından beslemedi. Türkler Almanya'nın kalkınmasını sağladılar, büyümesini sağladılar.
Öyle mi dersiniz?
Evet, öyle tabii.